Dünyanın en büyük denizcilik fuarları arasında gösterilen Posidonia kapılarını Atina'da ziyaretçilerine açtı. on dördü milli, yirmi bir bireysel katılım olmak üzere otuz beş Türk firmasının da yer aldığı fuar büyük ilgi görüyor.
Dünyanın en büyük denizcilik fuarlarından olan Posidonia iki bin yirmi dört Uluslararası Denizcilik Fuarı üç Haziran Pazartesi günü ziyaretçilerine kapılarını açtı. Yunanistan Denizcilik İşleri ve Ada Politikası Bakanlığı, Yunanistan Deniz Ticaret Odası ve Yunanistan Armatörler Birliği'nin himayesinde Yunanistan Denizcilik İşbirliği Komitesi ve Pire Belediyesi'nin desteğiyle düzenlenen fuar, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in katıldığı törenle Metropolitan Expo'da resmi olarak açıldı. Uluslararası taşımacılık uzmanları için büyük bir buluşma yeri olan Posidonia Uluslararası Denizcilik Fuarı'nda seksen iki ülkeden iki binin üzerinde şirket ve yirmi altı ülkeden seksen beşin üzerinde tersane ürün ve çalışmalarını sergiliyor. Türkiye'nin en fazla katılımcısı olan ikinci ülke konumunda yer aldığı fuarda on dördü Gemi ve Yat Hizmetleri İhracatçıları Birliği organizasyonuyla yirmi biri bireysel katılım olmak üzere toplam otuz beş Türk firması ürün ve hizmetlerini uluslararası ziyaretçilere sunuyor. Türk gemi inşa sektörünü uluslararası arenada da başarıyla temsil eden GİSBİR'de yirmi üç ulusal standa ev sahipliği yapan fuarda standıyla yer alarak ziyaretçilere Türk gemi inşa sanayisinin başarıları ve çalışmaları hakkında bilgi veriyor.
GİSBİR olarak Posidonia Fuarı'nda yerimizi almış durumdayız. Bu sene Posidonia Fuarı'na Türkiye'den otuz beş firma katılım sağlamış durumda. Bunların çoğunu tersanelerimiz. Türkiye'ye e, iyi bir siparişler buradan geleceğini, bakım onarım ve yeni inşa konusunda ümit ediyorum. E, hayırlı olsun. İyi fuarlar herkese diliyorum.
Bu sene bizim için etkinlikler yılı oldu. Çok sayıda etkinlik gerçekleştirdik. Zaten GİSBİR T V'yi izleyenler işte Perkon'u, Mare Forumu, genel kurulumuzu görmüşlerdir. Posidonia bizim sektörümüz için çok önemli bir fuar. Çok fazla katılımcı var. Bu anlamda burada daha çok böyle ilişkiler geliştirmek ve insanlarla daha sıcak etkileşimlerde bulunmak adına ve Türkiye gemi inşaat sanayini her anlamda tanıtmak adına buradayız. Ee, bu fuarda pek çok aslında önceden tanıtım standımızı ziyaret etmeye geleceğinden bahsetti. Aynı zamanda Deniz Ticaret Odamızın yapacağı bir kokteyl var. Büyükelçimizin bir daveti var.
Sonuçta aslında geliştirdiğimiz networkleri buralarda biraz daha perçinliyoruz diyebiliriz ve yeni yeni networkler oluşturuyoruz. Bu anlamda da her sene GİSBİR olarak yaptığımız her faaliyette çok daha fazla yabancı katılımcı, daha fazla paydaşla e, bir araya gelme şansı buluyoruz. Şu anda bizim denizcilik sektörümüzün neredeyse tanı-, tanıdığımız bütün insanlar, bütün paydaşların burada standları var ya da bir şekilde ziyaretçi olarak buradalar. E, çok güzel geçecek gibi görünüyor. Bütün denizcilik sektörü için de faydalı olacak diye düşünüyorum.
Üç gün boyunca denizciliğin geleceği, sektörün ekonomiye etkisi, karbonsuzlaştırmaya yönelik sera gazı azaltma önlemleri ve alternatif yakıtlar gibi konuların tartışılacağı altmış sekiz seminer ve konferansa ev sahipliği yapacak Posidonia iki bin yirmi dört Uluslararası Denizcilik Fuarı yedi Haziran'a kadar Metropolitan Expo'da ziyaret edilebilecek.